Oğlum bot gibi ölmesek bari ya. Birini çektim. Diğeri bana doğru geliyor.
Yanındayım abi.
Canım çok az.
Bende de kit mit yok.
Evin içinde herhalde.
Yok dışarıda da. Dışarıda ev atma başını.
Molotof attığım yerde.
Arkaya doğru oynadı abi.
UMP de vardı bir. Arabaya bindi hacı.
Arabaya bindi.
Kaldırma yerine gidiyor herhalde. Uğur.
Birileri daha var abi.
O kaldırma yerine gitti ya.
Aynen ama başkası var, başkası var.
Arkadan geldi göt. Bu bot herhalde. Aa burada.
Marked a location.
Abi o bot.
Ha, beni çekti. Benim olduğum yer. O beni kaldırmaya gittiği yerde. Ne yaptım adamı ya?
Seni vurduğu yerde değil mi?
Hı hı. Bayağı vurdum ona ama. Açıkta yani.
Önümde önümde. Duydum onu da. Şimdi bunlar toplanıp geri gelecek. Bizim motor neredeydi abi?
Araba hemen şeyde. Aa, orada. Bende kit var da. Arkanda kit var. Kullandı mı?
Yok.
Ya bak araba var.
Marked a
Nerede
Düştü o.
location.
lan?
Watch out!
Şurada düştü abi bir tane. O muydu acaba? Başka var mı?
İçeride kimse yok. Arkaya doğru gidiyor diyor.
Vallahi ya şu hareketi bende çok bak.
İyi. İyi.
Bu ara hep bende bunu yapıyor ya.
Hı.
Bak, ayaklarım yere mi çakıldı, ne oldu? Çıkamıyorum buradan şu an. Bak. Görüyor musun? Hareket etmiyor da. Zıplama. Az zıplayınca da çıkamıyorum.
Takıldın kenar. Oraya mı takıldın lan?
Bak he. Çıkamıyorum buradan şu an.
Allah Allah. Bomba atsam sana?
At abi.
Allah Allah. Ben ölür müyüm lan? Sana atayım, içeriye kaçayım. Ananı sikeyim, kaçamıyorum.
Abi. <laughs> Abi kaç abi. He. Onayla, raporla.
<laughs> Kendimi de patlattım.
<laughs> Vallahi dedim sen de öleceksin herhalde ama.
<laughs>
Ya düşman zarar veremedi bana, hasar veremedi bana, sen verdin abi. <laughs>
Oho.
Aa, araba var hatta onda.
Vallahi mı?
Araba şuraya git.
Watch out!
Şurada durdu abi.
Aha araba bir jip daha geliyor. Taksi geliyor.
Abi bunlar 4 kişi.
Çok tehlikeli. Eve gel, eve gel. Eyvah.
Abi o da bayıldı.
Aa,
Niye ölmüyor lan habire vuruyorum ona da.
nasıl lan?
Öldü abi. Azadi. Az önce Azadi diyordun sen, bu muydu? Allah.
Aha biri attı bize.
Duydum abi. Ağaçta, şu ağaçta.
Azadi.
Watch out!
Eyvah, orayı göremiyorum ki.
O beni görüyor abi, o beni görüyor. <laughs> Ama HS'si var ha.
Gördüm.
Keskinden bir tane patlatırsın ona, ağzı bu dağılır onun.
Bakmadı.
Bakıyor bakıyor, aynı ağaçtan bakıyor gene.
Bakmadı lan.
En sağdaki ağaç şunda.
Watch out!
Ben gösteriyor mu bana bakmak için sana gösterecek, sen al onu abi.
O siktir.
Çok iyisin abi.
HS, HS şeye var ama.
Öldü öldü.
Kötü olanı. Bekle.
Arkadaki adamı gördüm. Arkadaki adamı gördüm. Hemen sisin bu tarafta. Şurada bir yerde bak. Yerde yatıyor.
Marked a location.
Tamam. Çıkalım buradan Uğur.
Bin gidelim abi.
Ayak sesi vardı.
Aha arkam. Tamam bu da tamam.
Mazot bitti.
Biri duvarın arkasında o zaman.
Aa nasıl düşmedi? İşte. Aha.
Nereye gitti lan bu?
Dışarıdan vurdu sizi. Dışarıdan vurdu sizi. Kaldırırız kaldırırız. Tamam çıkalım.
Marked a location.
İkisi de bu tarafta Tuncay.
Ne geldiler.
Ha sen de vurdular.
Ama dedim size adamlar burada.
Uğur 556 var mı?
Var abi. Gel, gel yukarıda adam var gel. Şunu lootla hemen.
Hayır kıyamet tam. Daha bırak 10 kişi vardı burada, 10 kişi. 6 adamlar 6 6 bak ha. Karşınızda. Ha?
Oha nerede?
Watch out.
Şurada abi duvar arkası.
Ben de gidiyorum. <laughs>
Arkasına doğru geçiyor Uğur.
Aynen.
Öldü abi.
Ha, bitti.
Awesome.
Öldüm. Aha! Adam araba vardı.
Nerede? O evlerde mi?
Arabada. He? Araba. Araba.
Devam et.
Aa, salak adamları ya.
Adamların
Ulan ya.
Awesome.
yeme.
MG, lan MG alacağım.
Bu ölmeden kaçın burası.
Dur.
Ananın.
Eyvah.
Ben dedim size tehlikeli. Kaç kaç.
Kim attı lan bana? Lan takım.
Kaç kaç. Kaç. Bekledin adamı resmen. Arabaya atlan kaç.
Arabaya bineceğim Uğur.
Oha ben de tamam. Geliyorum bir saniye.
Arabaya atla arabaya. Bu atla.
Sen arkaya bak ha.
O fişek attılar şuradan. Abi şuradan attılar fişeği.
Watch out.
Bas abi bas.
Ya kaç ne işin var fişekten?
Bas orayı bas. Benzinimiz zaten yok. HS'si var hemen.
Arkanızda arkanızda.
Ağlayacağım lan o zaman.
Az siktir be.
Arkada da adam var.
Arkadaki olmasa zaten bu kadar sıkıntı olmazdı ya. <laughs>
Ben içeridekini baydıydım biliyor musun?
He bayılttın aynen.
Nereye ineceğiz?
Kaç oğlum kaç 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 kaç.
Valla ben buggy'ye inip C'ler oynayacağım.
Ben döndüm geri. Ha burada araba var.
Gelen var mı?
Ha burada araba var.
Marked a location.
Yok. Tamam.
Araba var ya.
Geleyim, ben geleyim ama. Ben de evlerdeyim. Kanka sen git, sen git. Abi de götüm götüm yaklaşırım herhalde. Aha. Uğur'a bak. Birini ezdiyor orada.
Aa. <laughs> Sercan nereye?
Oğlum beni...
Gidiyorum.
Oğlum beni.
O bizi alsaydın bana.
Bizi bıraktılar burada amcaoğlu.
Gel gel Sercan gel.
Ölmeye gidiyorum oğlum.
Ben kaçıyorum. Bura dolu.
Anasını.
Hı.
Şeydeymiş lan. Tel örgülerde. Ben öldüm.
Sercan. Sercan gösterme kendini ya.
He.
İki ateş etsene. Ha bunlar çıksın ha buradan.
Nereden?
Watch out!
Ha burada iki tane adam var.
Dur.
Dur bir ateş et.
Dur dur dur.
Sen yap.
Please recall me.
Yaptın masa.
Ben öldüm.
Tamam seni halledeceğiz.
Tamam seni çağırabiliyoruz da.
Sen neredesin? Orta senin yanında mı adamlar?
He.
Oğlum nerede? İşaret atsana bana.
Watch out!
Ben gelin mi kaldırmaya mı gideyim?
O biri koşuyor. Turgay biri koşuyordu. Biri koşuyordu orada. Hangara doğru biri koşuyordu.
Onu baydım. Vur onu. Vurdun mu?
Görüyor musun Can'a şimdi?
Ya bir digile ya. Kapıda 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 girdi geri. Sol kapıda.
Sercan indirine giriyorum ha.
Ben de geldim yanındayım.
Yoksa mı?
Arkanızı kolluyorum. C'lerde çok fazla adam var ona göre. Benim adam niye koşmuyor ya?
Nerede?
Sercan hemen önümde.
Ya önünde de var yatay biri. Ya, ha.
Sercan diğerini de alacak. Diğerini de alacak. Diğerini de al canavar. Beni bırak. Beni bırak oğlum.
Evet. Mükemmel bir atlayış.
He. Bu hikayede yanan ben oldum.
<laughs> Böyle biri arabaya giderse.
Ulan resmen var ya. İnlerine girdik be.
Biri geliyor soldan.
Vurun onu amcaoğlu, benim enerjimi.
<laughs>
Şurada bir yerde.
Watch out!
Bunların sonuncu muhtemelen.
Ya da atladılar mı? Yok, atlayamazlar değil mi ama? Oo, Sercan yakıştı.
Oğlum burada bir sürü sandık var lan.
Sercan loot yap abi.
Hiç sikim dedi.
Bir ayak izi daha var.
Oğlum burada ilkel sular, milkel sular. Uuu, Mosin.
İlker mi? Oğlum İlker Su ne oluyor ya?
Mosinler. Ben şu karalayayım.
İlker Su mu?
<laughs> İlker Su ne oluyor?
Kanka çok deli şeyler var. Bu tarafa, sol tarafa dönün. Siktir edin o tarafa.
Ya bu sen onu kurtarmayacağız mı?
Sercan.
Hı.
<laughs> Ben taklidiyle.
Şimdi.
<laughs> Allah kurtarsın.
<laughs>
Öyle öyle. Şey diyeceğim ha.
Aa burada
Sercan, İlker Su kimdir la?
<laughs> Oğlum İlker Su ya.
ilkel su, ilkel.
Zemzem zemzem.
Ha, İlker Su.
Hey gidi.
Ay.
E sen niye öyle demiyorsun ya?
İlker Su dedin. İlker Su anladım ben.
Ya yok şey, zemzem.
Ben de yeni, yeni bir şarkıcı mı sandım?
Aa buralarda, buralara bakın ha.
Şarkıcıysa.
Şunda kar 98 vardı bu arada.
Marked an enemy's death crate.
Onu aldım ben kar 98. Çok hain oynadık oraya yalnız ha. Abi, abim nerede?
Bunu gizlemede.
Bilmem o çıktı herhalde.
Please recall me.
İşim var onun.
<laughs>
Az ses nedir?
<laughs> Ben gidip kaldırayım onu da geleyim. Nereden kaldıracağız onu?
Abi Nova'dan önce.
Şeyden. Abi buradan. Şeyden. Oho biri geliyor.
Daha ebesinin nikahında.
Oğlum biri yoğuru.
Oynayalım mı burayı, gidelim kaldıralım isterseniz.
Abi nereden çıkıyorlar?
Nasıl yapalım?
Kaldıralım kaldıralım.
Abimi kaldıralım mı?
Garanti yapalım.
Alın alın. Şey, vurun hepsini de öyle çağırın beni. Ben geri gelin.
<laughs>
Oldu can.
Arkadan biri geliyor lan.
Bu nereden geliyor?
He? Uğur.
Ya benim rakipler niye pinkli ya?
Şimdi atayım.
Bende mi internet? Efendim abi?
Senin araba nerede?
Benim araba şurada bir yerde.
Marked a location.
Biz abiyle yol boyu koşuyoruz.
Tamam abi.
Ha bu cüme nedir ya?
Please recall me.
Allah Allah.
Aa, şey.
Got it.
Got it.
<laughs>
Hı hı. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyor. Çarp ona, çarp ona, çarp ona.
Az siktir, vuramadım ki.
Nereden geliyor?
Kesin kaldırmaya geçti.
Neyse sizi de vursunlar.
Biz buradayız ha.
Vurdum onu, vurdum.
Geçti mi araba?
Vurdum.
Yok yok.
Bu da yeni kalkmış.
Kastı.
Basalım. Basalım.
Gelin bakalım hadi.
Araba geliyor köprüden. Araba geliyor köprüden.
O siktir. Nereye gitti lan?
Durdular mı lan?
Ben nasıl söylüyorum abi ya?
<laughs> Sen ne etmiştin oğlum?
Tamam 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 ben tuttum.
Durdular mı?
Tuttum.
Adam silah atıyor lan.
Durdular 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 durdular.
Niye göremiyorum?
Kit var mı Sercan? Bir tane kit at bana ya.
Birini vur, birini düşürdüm, biri ben.
Ah al al bıraktım ha buraya. Turgay dur sen. O siktir.
Amca yana gel yana.
Uğur düşme.
Uğur aynen. Hepsi hırpalanmış onların amca olsa vur onlara.
Tamam bittiler abi.
Ha, hepsini vurdu.
Ben o zaman bombayı
Bir
Hepsini vurdum.
diktim onlara.
tane de ben vurdum ya. Bir tane ben vurdum ya.
Ha.
M24 var üstte. Tamam sen de vurdun. Sen.
Ben vurdum ya bir tane.
Tamam.
Ben çok hırpaladım onları ya.
O değil de beni havada nasıl vurdu ya?
Turgay abi yanında.
Ha bak ne yapıyor evin üstünde.
Aha. Ah çok iyi kim vurduysa. Sen çek.
Evden atıyor.
Alabilir misin beni?
Gel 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 içeri gel.
Kapat kapıyı. Çok iyi. Sercan şeyden geliyor Sercan.
Ne canım?
<laughs> Öldü mü oğlum?
Duvar dibinde. Abi, Turgay vurduydu ya seni.
He. Can amca vuruyor hepsini.
Çok
Can amca hepsini vuruyor ya.
Yok lan ben leşleri çekiyorum.
Bir kişi kaldı şeyde.
He, o zaman Uğur vuruyor ya. Acaba şey Can abi da göremiyor beni değil mi?
Baksana lan! Geri mi kaçtı, ne yaptı?
Konum değiştirmiş oldu. Konum değiştirmiş olabilir ha. Turgay'a bak. Nasıl şey çömdürdü adamı.
Hiç göstermiyor ya.
Burada bir araba var.
Marked a location.
Bizim gideceğimiz araba o zaman. Bak burada da bir motor var. Oğlum orada çok karışık ya.
Sol üstten bir yerden şey geldi. Silah sesi.
Canım ha burada şey
Watch out!
Drop drop drop.
ayak sesi var. Ayak sesi var burada.
Tamam bekle, arabayı alıp geleceğim oraya.
Aha alandayız lan.
Üstümde, üstümde.
Aynen aynen. Can geliyorum yanına.
Adam
Bir kişi var. Bir araba sesi var.
Ben.
Can geldim.
Bekleyin, ben de geleyim.
molotof çekti.
Sen mi attın?
Yok yok abi. Üst katta o zaman.
Aşağı atladı herhalde.
Yok yok, ben atladım arabadan.
Vurdu beni ya. Haydi haydi haydi.
Yok yok yok.
Aha.
Nerede?
Haydi kanki.
Bir oraya.
Sol çıktı mı sol tarafta adam.
Evet.
Bombayı çekti, atabilir.
Attı zaten. Tamamdır. Tamam tamam.
Çok iyisin be.
Geldim kanki. Telefon kasmadı ya.
E o tarafta mıydı o? <laughs> O taraftaydı. O tarafa girdim bulamadım onu.
Çıkınca solda dedim ya.
Allah Allah.
Gözlerim yandı ya. Çıkın artık.
Ayak sesi önümüzde kırmızı evde ya.
Tamam.
Allah Allah. Allah Allah geldi geldi geldi. Ulan öyle bir kaçtım ki uşaklar.
Nerede o? Kulede değil mi?
Nerede o?
Aa önünde. Yok yok abi önünde. Sağımdan ha.
Yaralı biraz.
Nerede oğlum?
Yeşil.
Şimdi.
Watch out!
Şeyde.
Konteyner.
Silahı bıraktı koştu ya.
Çıkarayım onu. Ben çıkarayım onu, siz vurun.
Aha.
Aa, yok çıkaramam. Orada mıydı?
<laughs>
Hmm. Diğer taşın arkasına gidiyor.
Oley be.
Vay sizi ya.
Hava attım o ama vuramadım ya.
We're the best.
Allah seni kahretmesin.
Ama burada adam var. Botmuş. İyi iyi.
Acaba bu sıfır ya.
Turgay gitme oraya daha. Za.
Oğlum bıraktın bizi koştu Serkan ya.
Amcaoğlu abi arkayı dolanacağız da. Gelsene, niye gittin oraya doğru?
Ne bileyim oğlum, güvenemedim sana.
Allah Allah.
Sen ışık bir uşak.
Oh.
Kalabalık orası Turgay. Geri dön, geri dön.
Adamlar kaldırımdan attı bana.
Geri dön. Geri dön. Ne olur geri dön.
Allah. Kanki daha da geri dönemem ha.
Adam attım 200 mermi bir tane zor vurdum.
Olsun, korku ona yeter abi. Rahat olsun.
Turgay.
He oğlum.
Amcaoğlu geri geldi ha ya. Çan için.
Ya bırak ha uşağın yakasını be.
<laughs> Oğlum bırak beni de.
Tamam ben gidiyorum.
Oğlum geri gelir misin? Kompansatör var orada.
Ölürsek beraber öleceğiz Turgay abi.
Adam geliyor, adam geliyor. Amcaoğlu ben yerim şu anda çok iyi. Adam geliyor bana şu anda. Hala geliyor. Geldi geliyor.
Nereden geliyor?
Aha bomba atıyor.
Ben de gideyim abimin peşine bari. Abim de gitti anasının gözüne.
Gelsenize bize.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Abi gel bizimkilerin yanına gidelim.
Ben de ona lav attım ha.
Abi gel bize doğru.
Ya bırak beni ya.
Neredeydi abi?
Ya burada oynuyor ya.
<laughs> Amca da şeyde. Aa, seni gidi çakal. Oo, makine gibi vuruyor uçakları. <laughs>
Ama abi sağlığım yok.
He? Öyle sana sağlık.
Kit var bende, vereyim mi?
Vallahi çok iyi olur.
Gel. Gel gel.
Hoşuna gider değil mi?
Al.
Ya bu Sercan da herkesi çağırıyor arkadaş.
Hadi bıraktım seni.
Bu ne diyor ya?
<laughs> Sercan kuma ortasına karşı herkese kile veriyor.
Oha 6 tane kitim olmuş. Varmış lan benim, dur bırakıyorum 2 tane geri.
Siktir gidin amına ne bok yerseniz yiyin.
Allah 2 tane kit bıraktım, lazım mı?
Ver lan kitlerimi geri. Amına koyayım gidiyorum geri.
Ha, abi ben aldığımı anlamadım. Almışım ama.
Ne bok yerseniz yiyin amına.
Bak hadi bağırdı.
Aha adam önümde.
Oğlum bırak bir adam vurayım abi.
Gelmeyin lan peşime.
3 oyundur adam vuramadım. Dur ben vurayım.
Adamı çağıracak, gel bak gel.
<laughs>
Bak.
Oh fuck.
Abi tepede adam var ha.
Orada 6x vardı, almadım onu ha. Sercan seni burada.
Nerede? Tepede nerede abi?
Tepe neresi?
Çatı mı?
Şurada mı?
Watch out!
Adam tepe deyip benim nerede olduğunu sormam.
Burada adam var.
Ha burada adam ha.
Marked a location.
Ha kilimi çaldı lan.
Arkamızda adam var.
Kilimi çaldı lan.
Wow. Ya. Öldü ya.
Geri gel abi.
Sis attım bekle.
Bu çok yedi ama ölmedi. Oho, her taraftan atarsınız bana oğlum.
Baydım onu, baydım.
He.
Evin orada.
Aha girdim abi. Devam edeyim abi buradan.
Tamam dur hele dur. Geldim.
Amca abi biraz daha gireyim abi ala. Oradan göremezsin. Burada biraz bir şey yapalım. Bunun içindeler biliyorsunuz da mavi şeyin.
Şunun
Hı hı.
Watch out!
içinde 2 kişi var yalnız.
Aynen.
Aksi Leyla.
Açıkta.
Oğlum, botmuş ya.
Aha. Aha.
Ne?
Bu da adammış lan.
Yapma.
Turgay.
Bot görünümlü adammış ya.
Turgay.
Aha. Yumrukluyor beni lan.
500 metre.
Yemez o.
Aha.
Nerede lan bu?
Aa. Sen misin lan köt? Bunun üstünde oyun oynayayım mı? Dur. Bende bir şey yok.
O zaman loot yap.
Aa, araba, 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 araba. Önümüzde bak. Direkt önümüzde araba var.
Gördüm gördüm.
Şurada bir kendimizi toparlayalım.
<laughs> Olur olur.
<laughs> Oh, elim ayağım boşaldı buranın.
7.62 lazım bana ama.
Kaç tane? O şey 30 tane var bende. He?
Fazla. La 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 la. Amına koduğuma bak, altıma sıçtım ya.
Ne lan? Aa, bu şey lan.
Az önceki ha. Turgay abi vuran. <laughs> Piç.
<laughs>
Burada da gelmiş yatmış.
Canlı mı lan öyle? Canlı mı o?
Sabunu alayım ben. <laughs> Ödüm bokuma karıştı abi.
Al şey. Vallahi billahi. Veyahut da şu önümüzdeki büyük kayaya gideyim. Aa, önümüzde bak. Atla bak. Atla arabaya. Nereye gitti? Bu tarafa doğru gitti mi?
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Sol mu sağ mı?
Durdu orada.
Önümüzde.
Sanki kulübeye geçti. Devam et, kulübeye devam et abi. Öldüreceğiz. O bir HS'si vardı onun ama düşmedi be.
Ben de attım ama.
Bakayım.
Watch out!
Aynen alan dışı o adam. Keskini de yok bu arada. O yüzden
<laughs>